En'am yüz elli dört Kırık Meal. Thümme ateyna, sonra verdik kime? Musa. Musa'ya neyi? El kitabe, o kitabı ne için? Tamamen, nimeti tamamlamak için. Kim üzerine? Alellezi, o kimse üzerine ki ehsene, güzel yaptı. Yani Tevrat'ı güzelce tatbik etti. Daha ne için? Ve tafsilen, ziyadesiyle açıklamak için neyi? Likulli şeyin, her şeyi daha ve huden, ve bir hidayet için, hak yolu göstermek için daha ve rahmeten, ve bir rahmet için, acımak için leallehum, umulur ki onlar neye? Bilikai rabbihim, Rablerine kavuşmaya yu'minun, inanırlar. Sümme harfi aslında zamanda mühlet için kullanılmaktaysa da bazen haberlerde mühlet içinde kullanılır. Ateyna cümlesi üzerine matuf olup takdiri etlu ma harrama thümme etlu ateyna şeklindedir. Tamamen kelimesi hakkında beş vecih caizdir. Mef'ulün leh olmasına göre takdir li ecli itmami ni'metina şeklindedir. Kitap kelimesinden hal olmasına göre takdir hale kevnihi tamamen şeklindedir. Mef'ulü mutlak olmak üzere mensup ise takdir ateynahu ite'e tamamin la nuksanin şeklindedir. Failden hal olmasına göre takdir mutimmine şeklindedir. Lafzından mukadder bir fiilin mef'ulü mutlakı olmak üzere mensubiyetine göre takdir etmemnahu itmamen şeklindedir. Bundan sonra gelecek tafsilen, hüden ve rahmeten kelimelerinde de bu beş vecih geçerlidir. Bilikai kelimesindeki ba harfi kendisinden sonraki yu'minune fiiline mütealliktir. Leallehum bilikai rabbihim yu'minun cümlesi ta'liliye olduğundan i'rab'dan mahalli yoktur. Thümme ateyna Musa'l kitabe tamamen alellezî ahsene ve tafsilen likulli şeyin ve huden ve rahmeten leallehum bilikai rabbihim yu'minun. Sonra Tevrat hükümlerini güzel edene, tatbik edene, nimetimizi tamamlamak, din bakımından ihtiyaç duyulan her şeyi tafsil etmek, ayrı ayrı açıklamak, bir hidayet, hakka delalet ve bir rahmet, acıma, merhamet olmak üzere o kitabı, Tevrat'ı Musa'ya Verdik. Ta ki onlar, İsrailoğulları Rablerine kavuşmaya iman etsinler.